BD doğrusu ABC üçgeninin kenar orta dikmesidir. AB uzunluğumuz 3x artı 1, BC'miz de 2x artı 7'dir demiş. Şimdi üçgenimizde BD'miz bakın hem kenar ortay görevi görürken hem de yükseklik görevi görmüş. Dolayısıyla hepsi aynı anda birbirine eşit olduğuna göre bu ikizkenar bir üçgendir. Yani 3x artı 1'imiz 2x artı 2'ye eşittir. 3x artı 1 eşittir 2x artı 7 dersek x'leri sol tarafa alırsak x değerimiz 6'dır. AB uzunluğumuz da 3x artı 1'dir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. D noktası ABC üçgeninde diklik merkezi olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Diklik merkezinde üçgenimiz dik bir üçgen olsaydı, diyelim ki böyle bir ABC üçgenimiz var. Dik üçgen olduğunda diklik merkezi B noktası olur. Üçgenin içinde olur. Dar açılı bir üçgen, mesela eşkenar bir üçgen olduğunda diklik merkezimiz arkadaşlar bu kez içeride bir nokta olur. Ancak geniş açılı üçgenlerde mesela bu şekilde bir üçgense diklik merkezimiz dışarıda hayali bir D noktasıdır. Dolayısıyla bizim buradaki 3x artı 51 derecelik değerimiz geniş bir açıdır. 3x'imiz 39'dan, x'imiz de 13'ten büyük olmak zorunda. Dolayısıyla 13'ten büyükse en az 14 derece olabilir. ABC üçgeninde K noktası kenar orta dikmelerin kesim noktası ve toplamlarımız 30 ise KA kaçtır demiş. Burası ABC üçgeni. Kenar orta dikmelerin kesim noktası çevrel çemberin merkezidir. Yani burası K noktasıdır. K noktası çevrel çemberimizin merkezi olduğuna göre BK'mız, AK'mız ve CK'mız burada yarıçapları temsil eder. Üçünün toplamı 30 santimetre. Dolayısıyla yarıçapımız 10 santimetre. KA dediğimiz uzunluk da zaten yarıçaptır. Cevabımız C şıkkı. D doğrusu BC kenarına paralel, A noktası da D doğrusu üzerinde değişken herhangi bir nokta. Buradaki elde edilen ABC üçgenlerinden herhangi birinin diklik merkezi hangi numaralı nokta olamaz? Üçgenimiz burada diyelim ki dar açılı bir üçgen. Burada A köşesi burada, B burası, C burası. İç açıları 60, 60, 60 gibi bir üçgen düşünebiliriz. Bu tarz üçgenlerde, dar açılı üçgenlerde üçgenimizin diklik merkezi daima üçgenin içindedir. Bunu eliyoruz.
Burada A'yı sola doğru ya da sağa doğru taşıyabiliriz. Yukarı aşağı taşıyamıyoruz çünkü D doğrusu üzerinde. Mesela A noktasını sağa doğru taşıdık. Bu şekilde bir üçgen oluşturduk. Üçgenimiz bu kez ne oldu? Dar açılı değil de geniş açılı. Geniş açılı, C açısı geniş açı olduğu için diklik merkezimiz burada dışarıda hayali bir noktadır. Mesela burası 5 numaralı nokta olabilir. Yani E şıkkını da eledik. Buradaki A noktasını arkadaşlar sola doğru taşıdığımızı düşünelim. Böyle bir üçgen oldu. Bu üçgende ne oldu? Bakın dik açılı bir üçgen oldu. Dik açılı üçgenlerde diklik merkezi daima buradaki dik olan açı yani B noktasındadır. Dolayısıyla D şıkkını da eledik. Burada açımızı arkadaşlar geniş açı yapacağız ancak bu A açısını sağa değil de sola doğru taşıyalım. Yani şöyle bir şey olsun. Burası A köşesi, B köşesi, C köşesi. Bu şekilde olduğunda yine arkadaşlar diklik merkezimiz burada A'yı, C'yi ve B'yi dışarıda herhangi bir noktada birleştiririz. Ancak bakın buralarda bir nokta bize vermemiş. Şimdi burada başka ne yapabiliriz? Geniş açımız A ya da B değil de C ya da B değil de A olsun. A'mız geniş açı olacaksa arkadaşlar şöyle bir üçgen olacak diyelim ki. B köşesi, C köşesi, A köşesi. Bu kez diklik merkezimiz A'nın tarafında dışarıda olacak. Yani bu taraflarda olacak. Dolayısıyla buradan da 2 numarayı eleyebiliriz. Cevabımız bu şekilde C şıkkı. K noktası üçgenimizin kenar orta dikmelerinin kesim noktası. Bunun anlamı şudur. ABC üçgenini çevreleyen bir çemberimiz var. Çevrel çemberin merkezi K noktası. Buradaki KC, KB ve KA da yarıçaptır. Dolayısıyla bunların hepsi birbirine eşit olacak. ABC üçgenimizde BE dikliğine bakarsanız bu dikmemiz arkadaşlar kenar orta dikme dediği için burayı iki eş parçaya böler. Buradaki BE uzunluğumuz hem bir dikme hem bir kenar ortay görevi gördü. Demek ki aynı zamanda da açıortay olacak. Bunun da açıklaması nedir? ABC üçgenimiz ikizkenar bir üçgendir. Yani AB uzunluğumuz AC uzunluğumuza eşittir. Yani bu uzunluklar birbirinin aynısı olacak. Burada arkadaşlar kenar ortayların kesiştiği nokta diyebilir miyiz? Şimdi AD'ye bakarsanız burada da kenar orta dikme var. Dolayısıyla bu iki uzunluk birbirine eşit diyebiliriz. AE'miz BC, EC'ye zaten eşit dedik. Dolayısıyla K noktası burada uzattığımız zaman burası da CC olsun. K noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezidir.
ABC'nin ağırlık merkezi K noktası olduğuna göre burada 1'e 2 oranımız var. Yani BK'mız 8 ise KE'miz bunun yarısı. AK'mız 8 ise DK'mız bunun yarısıdır. Cevabımız C şıkkı. E noktası eşkenar üçgenimizin kenar orta dikmelerinin kesiştiği nokta. Kenar orta dediği için bakın burası ADBD'ye eşit. FC'miz de FB'ye eşit. Eşkenar üçgen olduğu için bir köşeden çizilen bu şekildeki AF gibi dikmeler hem tabanı iki parçaya böler hem de A açısını iki eş parçaya böler. Benzer şekilde yine buradan bir kenar ortay çizeriz. Bu da bir yüksekliktir. Buradan da C ile D'yi de birleştirdiğimizde CD'miz hem yükseklik hem açıortay hem de kenar ortay. Dolayısıyla E noktası burada kenar ortayların kesiştiği nokta olduğu için büyük üçgenin yani ABC üçgeninin ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi olduğuna göre buraya x, buna 2x diyebiliriz. Eşkenar üçgen olduğu için buraya yine x, 2x dedik. X, 2x diyebiliriz. Burada herhangi bir boşluk yok. Doğrusallık bozulmuyor. DE'miz burada arkadaşlar x dedik. EF uzunluğumuza da x dedik. X artı x'imiz 12. 2x 12 ise x'imiz 6'dır. Bizim aradığımız burada arkadaşlar AB uzunluğu. X'imiz 6 olduğuna göre burası da 12. Taramış olduğum üçgende buraya ne diyelim? K diyelim. Pisagor yapabiliriz. ADE üçgenimizde Pisagor yaparsak 6'nın karesi artı K'nın karesi 12'nin karesidir. Burada K'nın karesi 108'dir. K'mız kök 108 yani 6 kök 3'tür. Burası 6 kök 3. Diğeri de buna eşit 6 kök 3. Dolayısıyla 2K'mız 12 kök 3'tür. Cevabımız da buradan D şıkkıdır. Bu elemanlardan hangileri üçgenin daima içindedir? Şimdi yüksekliklerle başlıyoruz. Bir tane üçgen çiziyorum. Üçgenimiz ABC dik üçgeni. Burada arkadaşlar yükseklikler bakın AB, BC, bir tanesi de BH. Yüksekliklerimizin üçü de B noktasında yani üçgenin üzerinde kesişmiş. Dolayısıyla içinde ya da dışında değil. Yani bunları eledik. Şimdi kenar orta dikmeye bakalım. Kenar orta dikme de arkadaşlar yine bir tane dik üçgen çiziyorum. İkizkenar dik üçgen olsun. Kenarı tam ortadan ikiye bölecek. Bunlar birbirine eşit olacak şekilde böldü. Sonrasında diğer kenarı da böldük. Bir de B köşesinden kenar orta dikme çizersek bakın bunların üçü de üçgen üzerindeki bir K noktasında kesişebilir. Yani daima üçgenin içinde ya da dışında değildir. Bu da gitti. Ancak iç açıortay ve kenar ortaylar daima üçgenin içindedir.
Burada iç açıortay, hepsi bakın içeride olması gerekir. Çünkü adı iç açıortay. Dolayısıyla dışarıda kesişemez. Yine benzer şekilde kenar ortaylar kenarları ikiye böldüğü için üçgenin içinde olan uzunluklar olmak zorunda. Hatta kesiştikleri nokta da ağırlık merkezidir. Yani cismin ağırlık merkezi cismin dışında olamaz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. H noktası ABC üçgeninin diklik merkezi. Demek ki AD'miz burada BC'ye ait yükseklik, BE'miz de AC kenarına indirilen yükseklik. Burada arkadaşlar tabanımıza bakarsanız BD DC'ye eşit 5 cm'ye 5 cm. AD'miz burada hem kenar ortay görevi görmüş hem de diklik görevi görmüş. Dolayısıyla aynı zamanda da açıortaydır. Yani ABC üçgenimiz ikizkenar bir üçgendir. İkizkenar olduğuna göre buradaki AC uzunluğumuz AB uzunluğuna eşit. Yani AE'ye x derseniz AC'miz x artı 6, burası da x artı 6. Şimdi taradığım üçgene bakarsanız burada arkadaşlar dik bir üçgen. BEC üçgeninde Pisagor yapılabilir. BE'yi bilmiyoruz. BE'nin karesi artı EC'nin karesi BC'nin yani buradaki 10 santimetrelik kenarın karesidir. Buradan BE'miz 8 gelir. Bunu kısaca şöyle de yapabiliriz. 3, 4, 5 üçgeninin 2 ile çarpılmış hali 6, 8, 10 üçgeni. Yani BE uzunluğunu bulduk. Şimdi sıra geldi AB'yi bulmaya. Üstteki taradığım üçgene bakarsanız yine burada Pisagor yapabiliriz. Yani x artı 6'nın karesi x kare artı 8'in karesi. Burada tam kare özdeşliği yapıyoruz. X kare artı 12x artı 36. Sağ tarafta x kare artı 64. Kareler gitti. 12x eşittir 28. Her iki tarafı 12'ye bölerseniz 28 bölü 12'dir. Yani buradan sadeleşirse 7 bölü 3'tür. Yani aradığımız uzunluk da bunun 6 fazlası olduğu için AB'miz 6 artı 7 bölü 3'tür. Buradan da payda eşitlerseniz cevabımız A şıkkıdır. Burada bir kuralımız var arkadaşlar. Kuralımız şudur. ABC üçgenimiz ikizkenar bir üçgense burada kenarlara çizmiş olduğumuz dikmeler yani 3 ve 9'un toplamı 12 santimetredir. Bu 12 santimetre ikiz olan kenarlardan herhangi birine çizmiş olduğumuz BH yüksekliğidir. Burası 12 santimetre. AB uzunluğumuz burası 13 santimetre. Dolayısıyla taramış olduğum üçgen 5, 12, 13 üçgeni. Burası da yine 13 santimetre. Buradan bizim aradığımız BC uzunluğu.
BC uzunluğunu bulabilmemiz için arkadaşlar bakın burada bir dikme görüyoruz. 13'ten 5'i çıkardığımız zaman CH'ımız 8 geldi. Tekrar buradaki bölgeyi taradığımız zaman yani BHC üçgeninde Pisagor yapabiliriz. Yani 12'nin karesi artı 8'in karesi BC'nin karesine eşittir. 144 artı 64 diyoruz. Buradan da 208 BC'nin karesi. Her iki tarafında karekökünü alırsanız BC'miz kök 208'dir. 208'i 16 çarpı 13 diye yazabiliriz. Yani 16 dışarıya 4 diye çıkar. Cevabımız da E şıkkı. H noktası üçgenimizin diklik merkezi olduğuna göre F'miz 90, E 90 ve D'deki açılarımız da 90'ar derece. Bizim aradığımız açı ABE açısı yani alfa. Buradaki üçgende DHC üçgeninde iç açılarımız 90 derece ve 10 derece. Toplarsanız 100 derece yapar. 180'den 100'ü çıkarırsak da 80 derece buradaki H açısı. Ters açıdan burası da yine 80 derecedir. Şimdi burada 90 ile 80'i toplarsanız AFH üçgeninde 170 derece gelir. 180 dereceden 170 dereceyi çıkardığımızda buradaki A açısı 10 derece. Devam edelim. Şimdi bakın burada 20 artı 10'dan 30 derece geldi. E açısı da 90 derece. ABE üçgenine bakarsanız üçgenimizde açılarımız 30 derece, 90 derece ve alfa. Dolayısıyla burada üçgenin iç açıları toplamından bulabiliriz. Alfa 30 artı 90 eşittir 180. Buradan alfa dediğimiz açı 60 derecedir. P noktası ABC üçgeninin kenar orta dikmelerinin kesim noktası. Yani bu çevrel çemberimizin merkezi P noktasıdır demek istemiş. Yani AP, BP ve CP'miz yarıçaptır. 3 çarpı BAP. BAP'mize ne diyebiliriz buradan? Bakın hepsi 3, 4 ve 6'nın katı olduğu için bunları 12K'da eşitleyelim. BAP'miz o zaman 12'yi 3'e bölerseniz burası 4K'lık bir açı. 4'e bölerseniz PAC'miz o zaman 3K'dır. 6'ya bölerseniz de BCP'miz yani buradaki açımız da 2K olacak. Şimdi burada ikizkenarlıklar var. Dolayısıyla burası da 4K. İkizkenar bir APC üçgeni var. Burası da 3K'dır. Sonrasında yine altta BCP'miz de ikizkenardır. Burası da 2K'dır. ABC üçgenimizin iç açılarına bakarsanız A açısı buradan 7K'lık bir açı, B açısı 6K'lık bir açı, C'miz de gördüğümüz gibi 5K.
Hepsini topladığımızda 18K eşittir 180 derece. Yani K'mız 10 derecedir. BAC dediğimiz açı da buradaki A açısıdır. 7K'da 7 çarpı 10'dan 70 derecedir. Cevabımız Denizli. K noktası üçgenimizde diklik merkezi olduğuna göre buradaki D açısı 90 derecedir. Tekrar A'dan BC'ye bir dikme indirebiliriz. Bir tane de CK'dan çizip 90 dereceyi gösterelim. Burada bakın bu açılarımızın her biri 90'ar derece. İkizkenar bir üçgen olduğu söylenmiş. Yani AB'miz AC'ye eşit demiş. Dolayısıyla burada ikizkenar olduğu için AT'miz arkadaşlar hem bir dikme görevi gördü, hem bir kenar ortay, hem de açıortay görevi gördü. Benzer şekilde BKC üçgenimizde de buradaki KT'miz ne yapar arkadaşlar? Hem yükseklik, hem kenar ortay, hem açıortay. Yani BKC üçgenimiz de tıpkı ABC üçgeni gibi ikizkenardır. Yani burası 10 sa KC'miz de 10'dur. Taramış olduğumuz üçgenden KD'yi yani X'i bulabiliriz. Burada 3, 4, 5 üçgenini hatırlayalım. 2 ile çarparsanız 6, 8, 10 üçgen olur. Dolayısıyla KD uzunluğumuz 8 cm. Cevabımız A şıkkı.